Herkese merhaba başladım bakalım bir kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, çakma baldi oynayacağız. Dünyanın en çakma baldini yapmışlar arkadaşlar. Bu çakma versiyonu oynayacağız arkadaşlar. Git gerçek biri değil arkadaşlar. Çakma baldi oynuyoruz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Evet, başlayalım arkadaşlar. Evet, oyun böyle arkadaşlar. Bak çakma baldi galiba. Bu neymiş abi? Dönüyor galiba. Normalde böyle yüklememesi lazım bak. Farklı yükleniyor he. Vallahi çakma baldi. Hadi bakalım.
Oh, hi.
Aa, dışarı çıkabiliyorum lan.
Welcome to my schoolhouse.
Çakma kesin arkadaşlar. Çakma bu, çakma. Nereden başlayacağım bakalım. Aa, buraya girmiyor.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Evet, sen ne yapıyorsun hoca? Sen, sen çakmasın biliyorum.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly.
altı, beş, dört, üç, iki mi? iki. Ya yanlış bildim lan. dört, üç, iki, bir. Tamam, bir diyelim ona. Bu da yanlış. altı, yedi, sekiz, dokuz o zaman bu da. Bu da yanlış lan. Hepsi yanlış bildim arkadaşlar. Ben masum diyeceğim ha. <laughs> Ne şimdi bize döve döve geliyor bak. Bize şimdi döve döve gelecek şimdi. Ay geliyor lan. Sikim gene nereden geliyor bu? Arkadaşlar bunları yanlış bilince baldi hızlanıyormuş. Hepsi yanlış bildim. İyice kızsın bize. Hadi lan. Çok kızmıştır bize vallahi. Vallahi çok kızıyor bak. Sesleri girmek istiyorum başladı. Baldi yapma böyle. Baldi oradan geliyor. Açalım. Nereye gidelim lan ben? Şuradan gidelim abi. Buradan çıkılıyor mu? Çıkılıyor. Baldi. Dur. Onları bulunca tamam yani. Bizi bir salın ama. Bu ne? O da bak girmiyor. Ay geliyor lan. Baldi geliyor vallahi. Ay baldi geldi. Ay yok artık hocam. Yapmayın böyle. Bizi dövmeyin bak. Allah korusun. Yok hocam böyle. Baldi bize mi dövdü aşağı gördünüz.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bizi mahvetti.
That's me. Oh, hi.
Dur, hızlı olmamız lazım.
Welcome to my schoolhouse. Now it's time.
Hepsini anlaşıldı yanlış bildi. Ondan sonra Baldi'ne kaçacağız arkadaşlar. Amacım şuradan kaçmak. Pis sınıfta kaçmak arkadaşlar. Şu Baldi'nin yüzünden kaçamıyorum. Hadi lan gelmeye başladı Baldi. Hadi lan gir. Anası Baldi geliyor. Nasıl kaçacağız abicim burada? Hadi lan hadi hadi. Hadi bitir şunu hadi ya. Hadi open de hadi. Tamam kaç. Şuradan bana öldürmeden. Aa!
Aa, oyun çöktü. Oyun çöktü arkadaşlar. Oyunu çöktü bak. Ne diyor lan? Skor diyor. Ne oldu? Anası oyun çöktü. Anası valla Baldi'de korktum valla oyun oyun çöktü arkadaşlar. Baldi valla bilgisayarımı ele geçirdi bak. Arkadaşlar bak oyun çöktü arkadaşlar. Oyuna giremiyorum lan. Arkadaşlar oyuna girmiyor. Ne oldu oyuna? Oğlum çıkamıyorum da çıkamıyorum. Haydi lan böyle oyunu çökertti valla baldi ya. Valla baldi oyunu çöktü arkadaşlar. Bilgisayarım valla bozuldu ya. Oğlum niye oldu böyle? Arkadaşlar ne oldu böyle baldi? Ne yaptım be? Bak çıkmam lazım. Çıktım arkadaşlar lan. Arkadaşlar video bu kadar arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.